Selam arkadaşlar. Muhabbet kuşu beslemek daha kolay olsun diye. Ben ve muhabbetlerim zımba gibi karşınızdayız. Evet, bugünkü konumuz evlerde muhabbet ya da kanarya besleyen kuşseverlerin büyük bölümü küçük minik kafeslerde besliyorlar muhabbetlerini ya da kanaryalarını. Görüntülerde görüyorum, çoğu arkadaşımız kafesin alt bölümüne gazete kağıdını koyduklarını görüyorum. Kafesin altına gazete kağıdı koyabiliriz ancak kafesin altında ızgara varsa ne muhabbetler ne de kanaryalar gazete kağıdına kesinlikle ulaşmamalılar. Izgara varsa gazete kağıdını koyun, bu sorun değil. Ancak ızgara yoksa gazete kağıdını kullanmıyoruz. Kafesin altına gazete kağıdı koyduğunuz zaman sizler de görürsünüz, kanaryalar ya da muhabbetler o gazete kağıdıyla oynamayı, onu kırpık kırpık yapmayı, bölüp parçalamayı çok severler. İşte tehlike de burada başlıyor. Gazete kağıdının içindeki kimyasallar kuşumuza zarar verir, onu ishal yapabilir. Bunun önüne geçmenin tek yolu var: taban kumu kullanmak. 1,5-2 santimlik bir kalınlık yeter bu kum için. 220 derecede fırınlanmış steril bir kum bu. Hepinize tavsiye ediyorum taban kumunu. Bunu kullandığınız zaman kuşlarınızın ayaklarıyla ilgili de bir sorun yaşamayacaksınız. Bu da çok önemli.
Taban kumu candır. Kuşlarınızın hayatını kurtarır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.